Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni oyunumuz Stray'e hepiniz hoş geldiniz. Bakalım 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 yeni oyunumuz, yeni şansımız. Şöyle oyuna başla diyerek başlayacağım bakalım. Bir kedinin başından geçen maceraları oynayacağız. Birinci yuvamız yeni oyun. Ee, seçtim. Başlayalım bakalım. Göreceğiz neler olacak. Heh, başladık galiba. Dur bakayım. Şimdi biz neyiz? Kedi. Niye? Yo. Yap bakayım ne oluyor? Ha. E, kuyruğuyla mı oynadık? Ne yaptık? Aa, birbirimizi sevdik. Yaladık. Hmm. Bu muydu olan olayımız? Bakayım sen ne yapıyorsun? Sen de ne yapacağız? Senle de kavga. Hadi barışın hadi, öyle kavga etmekle olmaz. Hadi. Buna da bir tane. Ha, işine gelene kavga, işine gelene şey. İşine gelene zımbırtı. Ne yapacağız? Zıplıyor mu bizim kedi? Aşağıya mı atlayacağız? Kediler. Uyuyor muyuz? Galiba uyku vakti. Zaten yiyelim içelim yatalım. Kedilerin hayatı böyle. Yiyelim içelim yatalım. Bir hayvan olsaydım kedi olurmuşum herhalde ben de. Yani anca o. Oynadık oynadık kavga ettik yattık. Hadi bakalım sabah oldu. Kedimiz de kedimiz. Ee, şimdi yemek aramaya mı gideceğiz? Ne yapacağız? Dört kedi. Dört kedi kaldık.
Hepimizin de rengi farklı, baksanıza. Bir ortada, ortadakimiz daha beyazlı. Biz böyle daha turuncuyuz. Bizim kedi. Surların içi. Hadi bakalım. Hiç kontrolleri falan hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz, hikaye ne, ne yapmam gerekiyor. Hiçbir şey bilmiyorum. Tamamen baştan oynayacağız sizlerle birlikte. Bakalım kediler yine bir operasyon peşinde iniyorlar aşağıya. He. Mır mır fır fır. Zır zır. Bir de gır gır. Dört kedi. Evet hadi artık beni oynatın da bir göreyim ne yapmam gerektiğini öğreneyim ben bir. Evet şimdi. Siyah kedi. Gırgır. Ne yapıyoruz? Ne var etrafta? Aa. Aa, yakınlaşabiliyorum. Hoplama. Bu ne? Bir dakika, burada bir şey var. Bir şey çıkıyor. Space. Aa, zıplıyorum. Miyavla bakayım. Miyav. Miyav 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 miyav. Ee, nerelere gideceğiz öyle? Şurada bir karanlık. Ben olsam buraya saklanırdım. Gitmeyelim ya. Aa, burası suymuş. Oğlum orası suymuş. Ne var ki burada? Space. Çık bakayım. Hmm. Her yere çıkıyorsun sen. Hmm. Neyse devam edeceğiz herhalde. Hadi gır gır fır fır hadi. Hep beraber gidelim. Böyle gideceğiz. Left alt ile miyavla. Left alt hangisi? Ha, ben mi miyavlayınca mı gidiyoruz? Hep beraber hadi. <laughs> Çok komikler. Hadi miyavlayın. Hadi hadi. Hadi. Hadi çık bakayım. Oğlum çık oğlum sen de. Zıplayabilirsin, yapabilirsin bunu hadi. Buraya arkadaşlar. Gırgır fır fır hadi. Siyah olan gırgır, beyaz olan fır fır, şu mırmır. Hep beraber ekipçe. Dur bakayım ben de geliyorum. Bak gırgır akıllı. Gırgır akıllı. Gırgır. Gırgır bu işi biliyor. Gırgır bana yol gösterdi. Ha, ne yapacağız? Q. Biz de bir tırmıklayalım, şey yapalım. Aynı anda mı basacağım?
Ha, böyle iki tane basıyorum. E bütün ağacı kazıdın oğlum, tamam çık hadi. Tamam ad- adını yazdın oraya, anladık. Mırmır hadi. Mırmır fır fır. Buraya mı? Tamam. Gırgır kalma, geride kalma gırgır. Bir dakika, burada bir şey bulduk. Bu ne? Ha, ay susadık. Bu kadar yürüyünce tabii. Tamam yeter. Yeter. Hadi gidelim. Çok değişik bir yerdeyiz. Neredeyiz ki? Ha, hadi bakalım dizildik. Çık. Tamam. Bu bizimki herhalde ya. Bu, bu bizimki belli. Mırmır bizimki olabilir. Atla çocuğum aşağı. Heh. Git bakayım. Hadi gençler, nereye gidiyoruz şimdi? Hoppa. Böyle git bakalım. Heh. Bir kaydoldu oyun. Oo, bayağı dur bakayım, aşağı ineceğiz galiba buradan. Ama gırgır aşağıya indi. Fırfır gidiyor. Fırfır öteki tarafa gitti. Herkes kafasına göre takılıyor grupta. <laughs> Hani şey yani basılı tut. Tuttum. Ha, basılı tutunca otomatikman zıp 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 gidiyor. Tamam. Gençler bekleyin ama böyle olmaz. Beni arkada bırakmayın. Miyavlayalım. Hadi miyavlıyoruz. Grup şurup ya, çok iyi. Bizim gruba bak. Çık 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 çocuğum. Bakalım. Bayağı bir gidiyoruz. Bakalım nerede, nereye gidecek bu işin sonu. Koşu yok mu? Aa dur. Koşu varmış. Ne buldun orada Gırgır? Gırgır orada ne buldun Allah aşkına, bize de göster. Kelebeklerle oynuyor ya salak. Ne, nasıl eğileceğiz? Ha, kendi eğildi. Oğlum çok fena bir ekibiz ya bence şu an. Çok iyi bir ekip olmadık mı? Gözlemle. Nereye gözlemleyeceğim?
Heh. Oğlum oradan atlamayın ama. Ben kalacağım değil mi? Ay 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 ay. Fırfır düştü. Oğlum fır, fır, fırfırı kurtarmamız lazım şu anda. Ay kıyamam. Fırfır gruptan ayrıldı. <laughs> Fırfır A F K. Ay yazık. Fırfır ameliyatlık oldu. Fırfırda bir sıkıntı var. Ama kendi kaşındı. Kendi kaşındı oraya atlayacağım diye. Kıyamam ya. Neyse çıkacağız oralardan. A- ayağımız kırılmış. Ayağım kırık. Ne yapacağız? Öldü. <laughs> Ayağı kırıldı. Oğlum şu kediyi buluverin. Ayağı kırıldı. Yüksekten düştü. Ne yapacak çocuk? Nasıl çıksın yukarı? Ee, ha, kapıya kadar gideceğiz. Ay kıyamam ya. Yala o ayağını da gidelim hadi. Olduğu kadarıyla e, ağır ağır gidiyor. Düzeldi gibi biraz. Nasıl gideceğiz? Buradan aşağıya mı? Girdik galiba. Aa, dur. Kapı kapandı. Ölü şehir. Allah Allah. Fareler ne öyle? Nasıl bir fare onlar öyle? Ne kadar ilginç yerler ya. Nereye gideceğiz acaba?
Aa, aa, tepeye çıktık. Merhaba. Kameraya yakalandım oğlum. Kamera biri bizi gözetliyor ekibe. Lömbür lömbür ortadan gidiyoruz ama fareler de elektronik gibi. Niye öyle elektronik fare? Hemen bak kaçıveriyorlar deliklere. Çok ilginç. Çok ilginçler gerçekten. Bir şey cırıldıyor yukarıda ama anlamadım. Burada bir şey cırıldıyordu. Ay oğlum kırdın ama. Tamam bırak. Tamam. İlle bir yapacağın yaramazlık değil mi? Help. Sağda. Bunu oraya. Heh. Bakayım. Tamam, nereye geldik böyle? Follow me. Edeyim canım, seni takip ederiz, ayıpsın. Neredesin sen? Follow. Ha, buraya çıkacağız. Allah Allah. Kovaları alıyoruz. Acaba kovalarla ne yapacağız? Şey yapacağız mı acaba kovalarla? Ha, burayı durdurmamız lazım. Nasıl geçeceğiz? Buradan bizi bu rende yapar. Kovaları oraya ondan vermiş. Getir. Getir getir. O bizi var rende yapar rende. Heh. İyi akşamlar. Ay çok zekiyim ya. Var ya on numarayım. Şimdi. Şu kediler şu var ya ittiriyorlar aşağı. Heh, ittir. Aferin ha. Aferin. Bir o eksikti. At bunları da at. Heh, hepsini at. At at onu da at. Aferin. Bunu da. Bunu da. Atmasan olmaz. Evet. Hadi atlayalım karşıya bakayım. Nasıl atlayacağız? Buradan mı ineceğiz kanki? Nereden ineceğiz?
Ha, insene, ben demin bastım oraya, niye inmedin sen? Şimdi ay bu ne, F P S düştü bir an. Buradaki cam kırılır ama. Ha, follow me de. Nereden followlayacağız seni kanki? Tamam. Böyle bir gel bakayım kedi. Şuraya. Buradan buraya. Heh. İttir şunu. Kır camı. Kır camı. İttir. Az daha ittir. Çok zekisin ya. Seni şapşal seni. Çok zeki, zeki bu kedi ya. Bak nasıl followladım. on numara değil mi? İn aşağı bakayım. Heh. Nereye, nereye gideceğiz? Bir halı tırmıklaması. Buna da yapayım mı? Yapmasam olmaz. Hınzır seni. Peki. Robot süpürge. Korkarsın sen ondan ama çalıştırma bence. Suymuş o, robot süpürge zannettim. Geç bakayım mı? Ne diyor? Hiçbir şey yazmıyor. Allah Allah. Ne yapacağız şimdi buradan? Hoppa. Aa, şeyle gitti vallahi. Sepet yaptı da gitti. Benim kedi çok absürt absürt sesler yapmayın bakayım. Şeyler, fareler. Follow, follow yapıyoruz şurada. Bu ne lan? Heh, böyle. Böyle. Ee? Yukarı çıkacağız herhalde. Değil mi? Aynen. Follow me mu dedi? Robot mu dedi acaba? Bilmiyorum ki. Bak garip garip sesler gelmeye başladı.
Oo, fare or <gasps> fare ordusu. <laughs> Fare ordusu var ya, bizi kesecek. Ay Allah'ım, nereye kaçacağız? Fare ordusu geliyor. Ay ay ay. Koş koş. Nereye nereye? Elektronik fareler. Elektronik fareler yakalıyor beni. Ay, elektronik fareler yakaladı. Tuşa basamadım. Elektronik fareler yakaladı ya. Ne bu, aksiyona girdik bir anda. Ne oluyor? Çok fenaydı. Tuş, şeye tuşa basacaktım. Unuttum. Tamam tamam, kurtulduk, dur. Dur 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 dur. Yakalanmayacağım ben onlara. Tamam, çık çık. Atlatmalıyız onları. Oğlum çok aksiyonlu, ne oluyor? Oo, bak sen elektronik farelere bak. Oğlum takip etmeyin beni, yeter. Aa, peşime takıldılar beş yüz tane fare. Beni bu buldular, minnoş kediyi sıkıştırıyorlar. Miyavla. Miyavlıyorum. Aa, ne, ne oldu öyle? Buraya gideceğiz de hacı, oraya nasıl gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Sonra buradan buraya. Buradan şuraya. Hı. Tamam, geliyorum, dur. Dur geliyorum artık. Kim o bana follow me yazan varsa onu followlamaya geliyorum şimdi. Beklesin beni. Yalnız elektronik farelerin gazabına uğradım az önce. O yüzden beni rahat bırakın azıcık. Yukarı çıkmam gerekiyor değil mi? Nereden çıkacağız? Hı.
Şöyle. Şöyle. Bu tarafa diyor. Buradan da karşıya geçmem gerekecek benim. Aa, kamera takip ediyor bir de beni ya. Miyav miyav. Beni kurtarın artık buradan. Buradan karşıya geçmem gerekiyor da ipe ipe nasıl gideceğim? Ama ipe ipe gitmem gerektiğini anladım da. İpe tırmanmıyorsun ki kanki. Buraya nasıl çıkacağım? Dur bakalım, başka bir şey deneyeceğiz. Başka bir yol bulacağız. Gir bakayım içine. Heh. Şimdi yap bakayım. Basamak yaptık orayı. Oldu mu lan? Evet de oradan oraya nasıl gideceğim? Ha, şurası varmış. Ha, oyun puzzle gibi yani. İnanılmaz. Şimdi buradan aşağıya sal bakayım kedi. Heh. Bir galiba ya. Şaka maka yaptım. Dur dur. Oğlum aşağı kata düştüm. İlla bir aksilik çıkacak var ya. İlla bir aksilik çıkacak oradan biliyorum. Miyav da. Kanki nereye miyav? Ha, bizi sağa gönderiyordu bakalım. Gidelim. Şu mırmır. Fırfır. Bunu bir at bakayım. O orada tahtayı atmamız lazım. At şu tahtayı bakayım. Geçelim karşıya. Heh. Vallahi çok zekisin ya.
Heh, gel bakalım. Koş kedi koş. Bayağı platform gibi gidiyoruz ha. Bu kadar platform oyunu olduğunu bilmiyordum bunun. Bayağı bayağı gezdik kediyle. Şaka maka. Yeni bir yerlere çıkardı. Heh, şimdi nereye? Aşağı atlayabilir miyiz kedicik? He? Fikir. O zaman şöyle zıpla bakayım. Zıplayabiliyor musun yukarı? Yok. Daha yukarı gidiyor. Dur. Hmm, buradan geçeceğiz. Tamam. Nereye canısı? Sola mı? Vay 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 vay. Bu ne? Elektrik elektrik her şey takıyor kedi var ya. Kedi de kedi değil yani. Kedi şey on numara. Baksana elektrik elektrik her şey kedide. Daire. Evet, daireye geldik arkadaşlar. Birinci bölüm için burası kafi diye düşünüyorum. Serimizin devamı için e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.